Bir saniye durun. Evdeki o ecza dolabınızı bir gözünüzün önüne getirin. Orada bir magnezyum takviyesi var, değil mi? Size kötü bir haberim var. Büyük ihtimalle paranızı kelimenin tam anlamıyla çöpe atıyorsunuz. Neden mi diye soruyorsunuz. Şöyle anlatayım. O aldığınız hani şu en yaygın, en ucuz magnezyum var ya, vücudunuz onu aslında pek de misafir etmiyor. O sindirim sisteminize giriyor, şöyle bir etrafa bakınıp hiçbir işe yaramadan sanki bir turist gibi geldiği gibi çıkıp gidiyor. Vücudunuz onu içeri bile almıyor.
Peki ne kadarı emiliyor dersiniz? İşte o şok edici rakam bu. Sadece ve sadece %4. Evet, yanlış duymadınız. Aldığınız her 100 birimin yalnızca 4'ü içeri giriyor. Geri kalan 96'sı mı? Puf, doğrudan dışarı.
İşte bugün bu konunun tam kalbine ineceğiz. Magnezyumunuz neden işe yaramıyor olabilir ve daha da önemlisi hangi form ne işe yarar? Hani o takviye şirketlerinin size pek de anlatmadığı o kritik farklar var ya, işte onları konuşacağız. Eğer siz de kronik yorgunum, geceleri kramplarla uyanıyorum, kafamı bir türlü toplayamıyorum diyenlerdenseniz doğru yerdesiniz. Çünkü sorun belki de sizde değil, seçtiğiniz magnezyumda. Gelin bu işin doğrusunu öğrenelim. Ama önce en başa dönelim. Neden magnezyum bu kadar önemli ve neden neredeyse hepimizin bir eksiği var? Aslında acı ama gerçek bir durumla karşı karşıyayız. Modern dünya bizi resmen magnezyum fakiri yaptı ve bunun arkasında yatan iki büyük modern güç var. Birinci sebep, yediğimiz yemekler. Bakın, büyükannemizin yediği ıspanakla bizim yediğimiz ıspanak arasında dağlar kadar fark var. Modern tarım daha çok ürün alabilmek için toprağı resmen sömürdü. Toprakta mineral kalmadı ki bitkiye geçsin. Yani eskiden bir avuç fındıktan aldığınız magnezyumu bugün belki de kilolarca yeseniz bile alamıyorsunuz. Gıdalardan gelen kaynak kurudu diyebiliriz.
İkinci sebep ise hepimizin yakından tanıdığı bir şey: stres. Modern hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacası, stres vücudunuz için adeta bir magnezyum canavarı. Stresli olduğunuzda vücut magnezyumu bir roket yakıtı gibi hızla yakıp tüketiyor. Yani bir yandan topraktan az alıyoruz, öte yandan stresle hızla yakıyoruz. Sonuç ne oluyor? İşte bu belirtiler. Gözünüz seyiriyor, geceleri bacağınıza kramplar giriyor, sürekli bir yorgunluk ve sinirlilik hali. Tanıdık geldi mi? Peki çözüm hemen eczaneye koşup bir takviye almak mı? İşte en büyük yanılgı da tam olarak burada başlıyor.
Şimdi ecza dolabınızdaki o potansiyel tebeşir tozunu ifşa etme zamanı. Evet, doğru duydunuz. Belki de aylardır farkında olmadan tebeşir tozu içiyorsunuz. Gelin satın alabileceğiniz en kötü magnezyum formuna yakından bakalım.
Hadi, elinizde bir magnezyum varsa şimdi kutunun arkasını çevirin. İçindekiler kısmına bir bakın. Eğer orada kocaman harflerle magnezyum oksit yazıyorsa, üzgünüm ama pek de iyi bir haberim yok. Magnezyum oksit piyasadaki en ucuz, en kolay bulunan formdur ama maalesef aynı zamanda en işe yaramaz olanıdır.
Yani size sağlık takviyesi diye satılan bu şeyin asıl görevi ne biliyor musunuz? Müshil. Evet, müshil.
Bu formun temel işlevi bağırsaklara su çekerek sizi tuvalete çıkarmaktır. Magnezyum eksikliğinizi gidermek gibi bir derdi pek yoktur. Ama ambalajı öyle bir yapıyorlar ki sanki genel sağlığınız için bir mucize alıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz.
Şimdi şu grafiğe bir bakın, aradaki farkı görüyor musunuz? Bu bir fark değil, bu bir uçurum. Magnezyum oksidin emilim oranı, yani vücudunuzun kullanabildiği kısım sadece %4 civarında. Yani içtiğiniz 100 miligramın 96'sı boşa gidiyor. Diğer yanda ise şelatlı dediğimiz, yani akıllıca tasarlanmış formlar var. Onların emilimi %90'ın üzerine çıkabiliyor. İşte bu yüzden magnezyum oksidi artık rafa kaldırıyoruz ve gerçek kahramanlarla, işe yarayan A takımıyla tanışıyoruz.
Peki kim bu A takımı? İşte şimdi doğru magnezyumları tanıma zamanı. Vücudunuzun ve zihninizin ihtiyacına göre özel görevler üstlenen her biri farklı bir süper güce sahip 4 etkili formdan bahsedeceğiz.
İlk kahramanımız magnezyum glisinat. Ona beynin kapatma düğmesi de diyebiliriz. Eğer geceleri yatağa yattığınızda beyniniz bir türlü susmuyorsa bu formu çok seveceksiniz.
Peki bunu nasıl yapıyor? Sihir, magnezyumun yanındaki partnerinde, glisin adı verilen bir amino asitte. Glisin, beynin fren pedalı gibi çalışır. O daldan dala atlayan, sizi uyutmayan maymun zihninizi sakinleştirir. Ve en güzelini biliyor musunuz? Bu form şelatlı olduğu için mide asidinden etkilenmeden direkt hedefe ulaşır. Yani yüksek emilim ve ertesi sabah sersemlik hissi olmadan mışıl mışıl bir uyku.
Sıradaki kahramanımız özellikle sabahları yataktan kendini kazıyarak kaldıranlar için geliyor, magnezyum malat. Ona da hücresel enerji reaktörü diyebiliriz. Eğer gün içinde enerjiniz yerlerde sürünüyorsa kulaklarınızı dört açın.
Malat'ın sırrı da yine partnerinde, malik asit. Bu asit vücudumuzun enerji para birimi olan ATP'yi üreten fabrikaların anahtar parçasıdır. Yani siz malat aldığınızda milyonlarca hücrenizin her birinin içine adeta birer pil takmış gibi oluyorsunuz. Aynı zamanda spor sonrası oluşan kas ağrılarının sebebi olan laktik asiti de temizler. Önemli bir not, bunu sakın gece almayın yoksa uyuyamazsınız. Sabah kahvaltı ile birlikte alın ve gün boyu enerjinin tadını çıkarın.
Şimdi geldik belki de en çok duyulan, en popüler formalardan birine. Fiyat performans şampiyonu diyebileceğimiz magnezyum sitrat. Yani bizim doğal tesisatçımız. Sitratın olayı nedir? Çok basit bir prensiple çalışır. Ozmotik etki. Yani bir mıknatıs gibi bağırsaklara su çeker ve işlerin yolunda gitmesini sağlar. Eğer sindirim sisteminiz biraz tembelse, kabızlık veya şişkinlik sorununuz varsa sitrat tam bir kurtarıcıdır. Bir de gizli bir bonusu var. Böbrek taşı oluşumunu engellemeye de yardımcı olur. Ama ufak bir uyarı. Dozajı ayarlamak önemli, yoksa gününüz tuvalette geçebilir.
Ve geldik A takımının en özel, en teknolojik üyesine. Magnezyum dünyasının adeta Ferrari'si diyebileceğimiz form, magnezyum L-treonat.
Bunu diğerlerinden ayıran ne? Bu form MIT'deki bilim insanları tarafından tek bir amaç için tasarlandı. Beynin içine girebilmek. Vücudumuzun kan-beyin bariyeri adında çok sıkı bir güvenlik sistemi var ve çoğu magnezyum bu kapıdan geçemez. İşte L-treonat o kapıyı açan tek anahtar. Doğrudan beynin hafıza ve öğrenme merkezine ulaşıp oradaki sinir hücrelerinin bağlantılarını, yani beyninizin işlem gücünü artırıyor. Beyin sisi, odaklanma sorunu, unutkanlık gibi konularda en etkili form budur. Evet, diğerlerinden biraz daha pahalı ama beyin sağlığı için yapılan bir yatırım olarak düşünmek lazım.
Peki, tüm bunları dinledikten sonra kafanızda şu soru olabilir. Tamam da ben hangisini seçeceğim? Hepsini birden mi alacağım? Hayır, hiç gerek yok. İşte size gün boyu maksimum fayda sağlayacak çok basit bir 24 saatlik protokol.
Planımız çok basit. Adım 1, sabah kahvaltıyla birlikte bir kapsül magnezyum malat. Bu, gün boyu enerji santrallerinizi çalıştıracak. Adım 2, akşam yatmadan yaklaşık 1 saat önce bir kapsül magnezyum glisinat. Bu da beyninizin kapatma düğmesine basacak. Eğer önceliğiniz beyin sağlığı ve odaklanmaysa akşam glisinat yerine L-treonat da tercih edebilirsiniz. İşte bu kadar. Vücudun farklı ihtiyaçlarını doğru zamanda doğru formla karşılamış oluyoruz.
Dozaj konusuna gelince genellikle tavsiye edilen günlük miktar kadınlar için 300, erkekler içinse yaklaşık 400 mg civarında elementel magnezyumdur. Bakın bu önemli, kutunun üzerindeki toplam ağırlık değil, içindeki saf magnezyum miktarı. Ama altını çizerek söylüyorum, bu genel bir rehber. Özellikle bir böbrek rahatsızlığınız varsa magnezyum takviyesi almadan önce mutlaka ama mutlaka doktorunuzla konuşun.
Sonuç olarak şunu unutmayın. Vücudunuz bir çöplük değil, bir tapınak. Ona ne verdiğiniz çok önemli. Bir dahaki sefere magnezyum denedim, bende işe yaramadı demek yerine durup bir düşünün ve acaba yanlış magnezyumu mu almışım diye sorun. Çünkü artık doğruyu biliyorsunuz. Seçim sizin.